Bu parça aşağıdakilerden hangisine verilmiş bir yanıt olabilir? Ortaokul ve lise yıllarımda kitap okumayı hiç sevmezdim. Önemli olduğunu düşündüğümüz yerlerin altını çizerek bir soru oluşturabiliriz arkadaşlar. Karnemde kırık not olmayacağını bilsem herhalde elime bile almazdım kitapları. Bu yüzden çok azar işittiğim olmuştur öğretmenlerimden, annemden. Sonra ne olduysa oldu, aşırı bir okuma hevesine kapıldım üniversiteye başladığım yıl. Balzac'ı, Gorki'yi, Dostoyevski'yi yutarcasına okudum. Üniversite 2. sınıfta kendim de yazmaya başladım. O büyük sanatçılar etkilemiş olsa gerek beni diyor. Demek ki okuduğu büyük sanatçılar Balzac, Gorki, Dostoyevski'nin eserlerini okumuş olmak onda bir yazma isteği uyandırmış değil mi arkadaşlar? Genel anlamda baktığımızda okumayı hiç sevmediğinden ve üniversite yıllarında okumaya başlayarak sonra da bu fikrin yazmaya dönüşmesinden bahsettiğini görüyoruz. Yazarlığı bir meslek olarak niçin seçtiniz diyor. Hiç alakasız bir soru. Kitap okumanın zorlukları, kitap okumanın zorluklarından da bahsetmiyor. Yazmaya nasıl başladınız diyor. Önceleri okumayı sevmiyordum. Sonra üniversitede büyük yazarları okumaya başladım diyor. Sonra da bunların etkisinde kalarak yazmaya başladım diyor. Sizce başarılı bir yazar olabilmenin ölçütü nedir? Bir ölçütten bahsetmediğini görüyorum. Okuduğunuz kitaplar okul başarınızı etkiledi mi? Yani bu soruyu sorduğum zaman nasıl yazmaya başladığı ile ilgili bir cevap verdiği için anlamsız olacağını göreceğim. Yani sorumuzun doğru cevabı paragrafın sorusunun da yazmaya nasıl başladığınız sorusu olduğunu görüyorum arkadaşlar. 17. sorumuzun doğru cevabı da Ceyhan geliyor.